Hı. Hocam e, biraz da dinin gerekli önem ve gerekli konusunda isterseniz buradan biraz e, temas edelim.
Tabii bu da çok önemli çünkü yani Allah'ın varlığını anlamak kadar dinin de önem ve gerekliliğini anlamak çok önemli.
Yani
Mesela şunu soralım. Yani şöyle diyelim. Evvela tabii şunu iyice kavramak lazım. Allah'ın varlığını kavradığımızda e, olabilecek en önemli şeyi kavrarız bence. Ondan sonraki soruları Allah'ın varlığını artık kavradık gibi düşünmek lazım. Yani kısacası bir bana göre bir insan din gerekli midir diye sorarsa ben önce Allah'ın varlığını anlatıp ondan sonra o soruya onu getirmeye çalışırım. Yani o sırayı takip ederim. Allah'ın varlığını anladıktan sonra şöyle bir şey çıkıyor. Mesela her birimiz ben neden buradayım? Ben nereden geldim, nereye gidiyorum sorularını soruyoruz. Yani insan öğrenmek isteyen bir canlıdır. Merak eden bir canlı. En merak edeceği de şey de bir yerde kendiyle ilgili en temel sorulardır. Nereye gidiyorum ölünce? Buraya neden geldim? Burada ne yapmalıyım? Soruna cevap verir. Bunlara insan muhtaçtır. Allah'ın varlığını anladıktan sonra insan muhtaçtır kavramak şu demektir. Allah insanı bu soruların cevabına muhtaç kılmış demektir. Bu sorulara cevap veren tek yerse, tek alansa din. Kısacası Allah'ın insanı dine muhtaç yarattığını çok rahat söyleyebiliriz. Allah eğer ki bir din göndermeyecek olsaydı insanı dine muhtaç yaratmış olmasını beklememek gerekirdi. Ha, demek ki Allah insanı bir dine muhtaç ettiyse demek ki bir din gönderecekti. Mesela
peki hocam Allah'ın bir din gönderdiğinin delilleri nelerdir diye bir soru sorsak.
şimdi birisi tabii bu dine muhtaç etmiş olması zaten bir delildir. Ama onun dışında mesela insan her şeyi bir anlamlandırmaya çalışan da bir varlık. Bir şeyde anlam bulmaya. Buna, burada ise insanın ilk anlam bulmaya çalışacağı şey belki her şeyin ötesinde kendi varlığıdır. Yine Allah bir din göndermediği müddetçe yokluğa doğru giden bir canlının bu dünyada gerçek hiçbir anlamı olamaz. Yani bu içimizdeki anlamla ilgili arayış, içimizdeki anlamla ilgili haykırış da bence bir dinin olması gerektiğinin delilidir. Ayrıca Allah'ın bir din gönderdiği bence en önemli delillerden bir tanesi Kur'an'ın içeriğidir. Kur'an'ın burada bir meydan okuması var. Kur'an diyor ki eğer ki bunu bir yani insan yazdı diyorsanız, işte Kur'an'ı reddediyorsanız haydi o zaman siz bir araya gelin, hepiniz birbirinize e, arkada verin, yani el birlik gelin, Kur'an'ın bir benzerini meydana getirin. Eğer ki bunu yapamayacaklarsa karşı tarafın yalancı olduğunu iddia ediyor Kur'an. Ha, bence biz bugün hala Bu e, Kur'an'ın meydan okumasını tekrarlayabiliriz. Hı hı. İşte Kur'an'ın içeriğine bakalım deriz. Kur'an'ın içeriği, bunun yedinci yüzyılda e, Mekke, Medine'de yaşamış bir insan tarafından uydurulmuş olmasına olanak veriyor mu? Böyle bir içerik uydurulabilir mi? Yani Kur'an'ın içeriğini incelediğimiz zaman bunun olamayacağını göreceğiz. Nerede? Kur'an bir bakıyoruz. İşte evrenin genişlemesi gibi ancak yirminci yüzyılda keşfedilmiş kozmolojinin en önemli bilgisini söylüyor. Diğer taraftan Kur'an annenin rahmine giriyor. Annenin rahminin içinde çocuğun gelişimini anlatırken kendi döneminin bilimsel yanlışlarının hiçbirini tekrarlamıyor. Fakat o dönemde bilinmeyecek mesela bir alak aşamasına dikkat çekiyor. Ki ve Kur'an onu embriyonun daha ilk dönemlerinde alak aşaması olduğuna da dikkat çekiyor. Niye? Çünkü nutfeden sonra mudgadan, yani bir ufacık parçacık ki o ufacık parçacığı embriyonun başı veya sperm olarak da görebiliriz. Mudga ise bir çiğnemlik et demek. Bunların arasında bir aşama olarak alakı gösteriyor. Gerçekten de anne rahminin daha ilk günlerinde, ilk dönemde anne rahmine asılıp tutunur embriyo. Alak kelimesi zaten asılıp tutunma demek. Yani Kur'an o kavramı da, yani asılıp tutunmadan o kavramı kurup orayı tarif etmesi de müthiş. Alak kelimesinin yan anlamlarından biri sülük ve e, gerçekten de o asılıp tutunma olayı embriyonun bir sülüğün bir yere yapışması gibi oluyor. Bir sülük gibi cenin anne rahmine yapışıyor. Bakın Kur'an şimdi evrenin genişlediğini anlattı. Anne rahmine girip bunu anlattı. Diğer taraftan bir bakıyoruz Kur'an denizlerle ilgili bir açıklama yapıyor. Bir karanlığa örnek veriyor mesela Kur'an. O derin denizlerdeki karanlık örneğini kullanıyor. Şimdi baktığımızda ya denizlerin dibi geri kalan yerlerden farklı değildir diyoruz. Niye? Çünkü yani üst tarafta kadar aydınsa denizin dibine biz baktığımızda o kadar aydın değil mi? Biz denizde yüzen insanla beraber yüzmeye de kaç kere gittik hocam. Yani yüzdüğümüzde öyle görürüz biz yüzen insanlar olarak bile.
Ya da karanlıkla ilgili örnek vermek istese bir insan denizlerin altı hiç aklına gelir mi?
Yani hiçbir zaman
Yani günümüzde bile gelmez.
vermez.
Sokakta bir röportaj yapsanız sizce yani yeryüzündeki en karanlık yer nerede deseniz çoğu insan bunun haberdar değildir bundan. Muhtemelen kimse denizlerin altı demeyecektir.
Tabii bir de denizlerden bizim gibi haşır neşir olan adamlar bile bu örneği vermez. Niye? Çünkü biz üstten baktığımızda bizim denizde yüzdüğümüz kadar görmüyoruz. Ama şunu unutmayalım, dünyanın üçte ikisi okyanuslar. Ve bunların büyük bir kısmı Kur'an'ın dediği derin deniz kapsamında. Ve gerçekten dünyanın en geniş karanlık alanı derin denizler. Ve bilimsel olarak da şunu biliyoruz. Sular da ışık aşağıya indikçe gittikçe kırılıyor kırılıyor. Biz onu yukarıdan baktığımızda daldığımızda göremiyoruz ama birkaç yüz metreden sonra gerçekten o Kur'an Nur suresindeki Kur'an ayetinde geçtiği gibi insanın elini kaldırsa göremeyeceği bir karanlık oluşuyor denizlerin altında.
Denizaltılarla indiğimizde de oraya onu görüyoruz. E denizaltıları da zaten son birkaç yüzyılın uru, e, ürünü. Yani daha evvel insanların denizaltıyla denize inip de onu görmeleri de mümkün değildi. Işığın kırıla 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 karanlık kısmı oraya ineceği şekilde bir optik bilgisi de yedinci yüzyılda orada değildi. İşte Kur'an'ın bir yanda bir bakıyorsunuz anne rahmi, bir yanda evrenin genişlemesi, bir yanda denizin altında karanlık ki bunu çok örnek verebiliriz. Yani bugünkü mevzumuz Kur'an'ın olağanüstülükleri değil ama Kur'an'ın bu olağanüstü yapısı var. Şimdi bu olağanüstü yapısı olan Kur'an bir yandan da Allah'ı müthiş bir şekilde tarif ediyor. Yani her şeyi bilen, her şeyden haberdar, her şeye gücü yeten. Kur'an'ın tarif ettiği sıfatlarıyla Allah'ı biz Kur'an'daki geçişten bağımsız olarak evren delillerinden, evren incelememizden de görüyoruz. Mesela hassas ayarları incelediğimizde işte her şeyden haberdar, ilmi yüksek, kudreti yüksek bir gücün ancak onu yapabileceğini görüyoruz. Bilinç delilinden bu bilinci yapanın kendisinin bilinçli bir güç olması gerektiğini, üst seviyede bir bilince sahip olması gerektiğini mesela temellendirebiliyoruz. Yani Kur'an'ı sıfat karşılarsak onu mesela hay diyebiliriz mesela ona. E, bu şekilde biz Kur'an'daki sıfatlarıyla anlatılan Allah'ı Kur'an'dan bağımsız da temellendirdiğimiz için aslında bu da Kur'an'ın olağanüstülüğüne bir delil kabul edilebilir. Çünkü Kur'an'ın bu içeriklerini biz Kur'an dışındaki işte denizi gözlememiz, evreni gözlememiz, anne rahmini gözlememiz, hassas ayarlar veya diğerleri işte evrende gözlememiz ise Kur'an'ın anlattığı şekilde ancak Allah'la en iyi açıklandığı için Kur'an'ı destekliyor. Bu da neyi getiriyor? İşte Kur'an'ın iddiasını, yani Kur'an'ın Allah'tan olduğuyla ilgili iddiası doğruysa bekleyeceğimiz durum neyse o. O dönemde söylenemeyecekleri söylüyor. Allah'ı muazzam bir şekilde tarif ediyor. Bu da işte Kur'an'ın Allah'tan olduğunun bir delili e, olan her şey işte e, bir din olması gerektiğini de o dinin de işte Kur'an'ın anlattığı din olduğunu da gösterecektir.
Hocam aynı zamanda şunu da herhalde söyleyebiliriz. Ee, insan yaratılıp yeryüzünde başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Ayetinden de esinlenerek ve benzer ayetlerden de hareketle. Yani Allah insanı yarattıysa insanla bir iletişim kurması gerekir. Her bireyle tek tek iletişim kurma gibi bir yöntemi yok Allah'ın. Çünkü tarih boyunca baktığımız zaman bunu hep insanlar arasından seçtiği bir elçi vasıtasıyla gerçekleştiriyor. Yani insanı da başıboş bırakmamak için insana vermiş olduğu akıl ve fıtratla uyumlu bir buyruklar e, reçetesi göndermesi zaten beklenen bir şeydir ki insanın görev ve sorumluluklarını bilmesi ve ona göre hareket etmesi için de elinde bir kılavuz olsun ki ahirette Allah'a karşı bahanesi olmasın. Yani bize kitap gönderseydin biz de doğru yol tutar ve iyilerle birlikte olurduk şeklinde bir takım bahaneler üretmemesi için de herhalde olmazsa olmaz gerekliliklerden diye bahsedebiliriz.